Yılmaz Güney, halkın sinemacısı, suskunların dili. Bu kısa giriş, söyleşimizin hemen başında salona aynı yerden bakmak için elbette. Sahneden önceki son nefes, kapı aralığı. Konuğumuz Ahmet Sabri Cantürk'ün açacağı tartışmaya zihnimizi ısıtmak için buradayız. Şimdi bu ismin köklerine dönelim. Çünkü kökler anlaşılmadan dalların neden bu kadar genişlediğini kavrayamayız. 1 Nisan 1937, Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Yenice Köyü. Yoksul bir işçi ailesinin çocuğu olarak dünyaya gelen Yılmaz Pütün, daha sonra Yılmaz Güney adını aldı. Babası Siverekli, annesi Vartolu Kürt kökenliydi. Toprakla, emekle ve yoksullukla yoğrulan bu çocukluk, onun hikaye anlatıcılığının da ilk kaynağı oldu. Kısa süre sonra öyküler yazmaya, sonra da sinemaya yöneldi. 1950'lerde sinemaya adım attı. Atıf Yılmaz'ın yanında asistanlık yaptı, set tozunu yuttu. Yeşilçam'ın altın çağında kamera önüne geçti. Sert bakışları, doğal oyunculuğu ve sahiciliğiyle dikkat çekti. Çirkin Kral lakabını aldı. Çünkü o alışılmış jön kalıplarını yıkan bir halk figürüydü. Yükselişi hızlıydı. Ama bu yükselişin arkasında halkla kurduğu sahici bağ vardı. Şimdi ise sinemasının diline bakalım. Çünkü dil bir ismin asıl mirasıdır. Yılmaz Güney'in sineması yalın, sert ve doğrudandı. Umut'ta tükenen bir bekleyiş, Sürü'de gelenek ile şehir arasındaki gerilim, yolda bir ülkenin aynası, duvarda çocukların çığlığı vardı. Kısa planlar, sarsıcı cümleler, süssüz bir gerçeklik. Filmleri yalnızca hikaye anlatmaz, izleyeni soruya çevirirdi. Ama bu dili anlamak için onun ödediği bedeli de bilmek gerekir. Yılmaz Güney siyasi duruşu nedeniyle birçok kez yargılandı ve cezaevine girdi. 60'larda komünizm propagandası suçlamasıyla tutuklandı. 1970'lerde yeniden ceza aldı. 1981'de izinli çıkarak cezaevinden kaçtı. Yunanistan ve İsviçre üzerinden Fransa'ya geçti. 1983'te Türkiye vatandaşlığı iptal edildi. Ama o sürgünde bile susmadı, yazdı, film çekti, konuştu. Sürgün yılları Paris'te geçti. Burada üretmeye devam etti. Fakat sağlığı hızla bozuldu. Mide kanseri teşhisi konuldu. 9 Eylül 1984'te 47 yaşındayken Paris'te yaşamını yitirdi. Mezarı Paris'teki Père Lachaise mezarlığında. Beden gitti ama hikaye sinema perdesinde yaşamaya devam etti.
Güney'in mirası bir mit değil, yaşayan bir sorumluluk. Ezilenin yanına eğilen kamera hala genç sinemacıların elinde bir pusula. Adalet, eşitlik, özgürlük. Perdede bir slogan değil, kadraja giren insan yüzleri. Bugün onun adını andığımızda aslında kendimize bakarız. Çünkü bu hikaye bir dönemin değil, bir bilincin hikayesidir. Şimdi sözü Yılmaz Güney başlığı altında açılacak söyleşinin konu olan Ahmet Sabri Cantürk'e bırakırken bu kısa girişin yalnızca bir kıvılcım olduğunu hatırlatalım. Filmler konuşacak, sorular büyüyecek, cevaplar yolunu bulacak. Yılmaz Güney'i saygıyla anıyoruz ve söze devam ediyoruz.